Herkese merhaba arkadaşlar. 3'ü 1 arada oyundan ben Özer. Bugün Salih, Onur ve Burak'la birlikte League of Legends oynuyoruz. Videoyu başlatmayla ilgili problemler yaşadım. Şu an onun yüzünden gerideyim. Şu an bayağı tokat yiyoruz zaten. Caitlyn ve Bard ikilisinden.
O ne ya?
Gördüğünüz gibi Salih öldü az önce. Neler söylemek istersin Salih?
Kanka çok dürttüler. Yalnız demin sen
Ölecek bu gerizekalı yalnız. Onur, what are you doing? Çok çılgınca oynuyorum adamı.
kaç be?
Tamam mı lan bu çocuk?
Göz göre göre ikili verdi.
Haydi.
<laughs>
Ben şu an hiç konsantre olamadım. Çok kötü oldu vallahi. Şu andan itibaren başlayalım. Salih şu arkadaş görmüş olduğunuz Brown. Onur nerede? Namı değer Plat. Şimdi Burak'ı göstereceğim. Aa şurada Burak. Nerede o? Tipini sevdiğim. Aha şu. Rengar oynuyor. Gördüğünüz üzere. TF'lere gelmez arkadaş. Bir tek Rengar oynadığında gelir. Bakalım ne olacak bu oyun. Şurada hemen anancıları görebiliyoruz. Ryze'ı bir susturalım diyeceğim de. Ryze Onur'muş abi ya. Tüh. Salih, Caitlyn burada mı?
Hayır.
Ejderi alıyorlar.
Evet.
Ama bu ne altıyor orada? Affedersin. Ah! Ah, niye o kadar fazla vurdu? Ben hiç konsantre olamadım yalnız. 10 farm falan var. Onur'un epik hareketlerini görüyoruz şu an. Platin oğlum o. Come on yani. Alır onu da hadi. Tamam bitti.
Arkadaşlar Onur herhangi bir şekilde kill gördüğünde onu almazsa olmaz. Alacak yani. Başka yolu yok. Ama bu ne diyor ya? Salih biraz ittirmeden oynamaya çalışalım diyeceğim ya. Da çok zor. Onlar ittirecek. Farmların ortada kalmasının bir yolu yok maalesef. Bu arada Salih bana ulti atarsa şaşırmayın. Genelde kendi takımına ulti atmayı sever. Şu an inşallah sizin sesinizi kaydediyordur abi.
Manyak ya. Oo.
Yok yok yok, çok fazla vuruyor, yok.
Ultisi gelmesin, dikkat et. Ya daha doğrusu gelince kaç.
Niye bu kadar fazla vuruyor ki ya? Çok oyun dışı kaldım ben bu oyunda. Diğer ejder de gidiyor.
<laughs> Demin alamadılar.
Çok iyi.
Vermedim. <laughs> Aynen.
Öyle mi? İyi bari.
Ejder yoksa Altiyan ama bu yukarıda ne geziyor ya?
Aptal işte.
Öf, çok kötü bir ulti yedi. Bak gel ya. İçeri gel.
Daha 4 level'ım. Olsun lan. Çok iyiydi Salih. Zamanlama iyiydi yani.
O kim lan?
Azıcık daha damage'ini olsa.
<laughs>
Salih ben kaçtım. Ben kaçtım kanka.
Ay yok artık.
Eyvallah kardeş. Eyvallah.
Birazdan ulti atacak ve kalkanım yok.
Aha! Oha! Oha! Çok kötü oynuyorum bu oyunu ya. Keşke hiç uğraşmasaydım videoyu başlatmakla. En azından alırdık. Burak sende durumlar nasıl kanki ya?
<laughs>
Vahşet diyorsun ha. Dehşet ve vahşet.
Ya.
Biraz daha farm yapman lazım. Bayağı geride kaldım. Hı hı.
Benim mi? Ya ben oyun sonuna kadar farm yapsam yine yetişemem ki Caitlyn'e.
Gerçi iki kilim var. Ne ara aldım bilmiyorum ama.
Caitlyn benden daha fazla vardır.
Üf o ne be.
Of. Item olarak da çok geriyim. Şuna baksana. Oh, ben de bariyer falan açtım.
Dikkat et, ulti atabilirler. Hadi be.
Ya nasıl vuruyor o kadar ya?
Üf, ama kılıcıyla kazma almış.
Küfür edin şu an bunu ya. Şu item'a bak, item'a. Ne yapayım, farm kasacağım, yapacak bir şey de yok yani.
Neredeler bunlar ya?
Hiçbir fikrim yok. Kate'e veya Bard'ı Blue almaya gitmiş olabilirler mi?
Aynen. Muhtemelen.
Üf, çok kötü ya. Böyle orada yalnız Lord var. Dikkatli olun. Güzel. Güzel refleks.
Abi bekle ya.
Ben de o, ben de o lütfen ya. Çüş. Alacağım oğlum onu, başka yolu yok.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ben niye geçmedim ki yanına? Epic Plays.
Allah aşkına ya.
Ben orada gittim, flash attım, bir sürü şey yaptım.
Ya çok kötüyüm. 2-4. 27 puan. Dakika kaç?
Helal Burak.
Dakika kaç? FPS'ten gözükmüyor. Dakika kaç? Biri söylesin.
14,5. 15 evet.
Ben ne yapıyorum ki ya?
Kafası güzel oynuyor herhalde oyun.
Kayıttayım bırak. Kayıttayım diyorum. Kayıtta mısın diye sordun ya.
Yok artık.
Nasıl ya?
O ne ya?
Nasıl bu kadar şanssız olabiliyoruz?
O yakaladı lan. Tüh be. Ha güzel.
Eyvallah Onur. Çok sağ ol kanka.
Bir tane vur be.
Güzel Salih ya. Bayağı geliştirmişsin refleksini kanka.
Aa dur şuradan ben de gideceğim. Çok zevkli ya. Of. Ya abi ne yapıyorsun? O ne yaptı ya? Neyse. O amam öldü. Ay. Pardon.
Mikrofon kapalıydı, şu an geldim.
<laughs>
İnşallah babam gelip sabote etmez şu an beni. Beyler direkt düşünsek. Bak. Geliyorlar geliyorlar. Çık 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 geliyorlar. Salak bu çocuk ya. Aferin lan sana. Helal olsun. Manam yok manam.
Hah. Pardon aldım ama bir tanesini. <laughs>
Sorun yok, o da bende, merak etme.
İyi ejderha da aldık, iyi oldu o.
Güzel oldu. Helal olsun ama.
Velet ya.
Kim, onun mu?
He.
Ne diyor? Tamam tamam tamam, sakin ol bırak, sakin ol, tamam.
Bence şansı aldı biraz ama yendim falan diyor. 3 kişinin arasında.
Mavi yok ki, mavi de olsun. Tamam, şu an kovalayacak durumda değilim zaten. Dakika kaç beyler?
19-20.
Ben daha Trinity'yi yeni aldım ya. Çok güzel bir Onur. Allah helal olsun.
Ben de baya baya farm yaptım.
Ama skin ne kadar zevkli olmuş.
O yeni gelen skin'i mi?
Aha. Bugün geldi herhalde. Bugün eklendi. Farmım çok kötü ya. Acayip gerideyim.
Ne yaptı o ya?
Oha oha. Ne oluyor ya?
Bu neydi şimdi?
Ulti attı be.
Keşke vursaydım. Keşke vursaydım. Caitlyn 58 farm. Onunki de çok iyi değil aslında. Kaç ki dakika? 20 mi?
Aynen 21.
Evet, ikimizin farmı da berbat. Lee Sin'e karşı ölmeyebilirdim orada ya. Bariyeri falan vardı. Hayır gelsen ne olacak Hecarim? Sahip beni duyuyorsan bir yere ping at kanka. Tamam. Çok güzel abi. Süper. Çok güzel. Oradan da eylem gidecek. Kovalıyorum. Slow vuran herhangi bir skillim yok ki. Tamam ben zorlayacak mısınız? Hayır hayır Salih. Salih çık.
Hay geldim.
Hoş geldin. Lee Sin yarıyor beyler hakikaten ha. Şu an mid'e gidiyor herhalde. Koymuş.
O tuttu.
Tuttu mu lan o?
Tuttu da kaçacak.
Kovalayayım mı? Hecarim abi kule alıyor burada.
<laughs>
Biz ne yapıyoruz ki? Hecarim kule alıyor burada. Hecarim geliyor şu an. Ah saçma.
Abi ya.
Oha ne kadar vuruyor o herif ya. 339 ne oğlum ya?
Ay ben aldım ya. Öyle deme hiç mi olur?
Hayır 339 ne, bana onu söyleyin siz. Burak şurada Lee Sin var, bence çık. Fark etmez diyorsun ha.
Yalnız değilsin bayağı demeye çatıyor.
Arkadaşlar Burak bu arada bizi duyuyor. Ama mikrofonu yok. Konuşamıyor o yüzden. Evet fakir yani. Yapacak bir şey yok.
Hall grade.
Drake yapalım. Drake mühim. Olması gereken bir şey. Burak ellemesen kankis.
<laughs> Ay dur.
Hadi canım cana bak. Neyse Salih sen. Dur dur dur. Geldim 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 geldim.
Lan çarpı attı bana.
Geldim kanka geldim.
<laughs>
Ya aa nasıl oldu?
Ne oldu ya orada?
Nasıl oldu? Nasıl oldu ya? Kırmızım bile yok ki benim.
Aynen.
Hayır dert etmiyorum zaten. Nasıl olduğunu merak ediyorum. Ben almak istiyorum zaten ki de.
Atıldı. <laughs>
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
En iyisini onda yere evet. Kaldı 4 kişi. <laughs>
Amumen iyiymiş.
He, öyle diyor.
Yavrum benim. 6 kez ölmüş.
Ben bile 5 kez ölmüşüm yani. Tank olmama rağmen. Gerçi ne alaka şimdi çözemedim ama. O Caitlyn altta. Asist alsaydım ya Burak. <laughs>
Tamam tamam Burak taşıyacak gibi değil mi Burak? Güveniyoruz sana.
Bak bak. Ya, çok iyi ya. Aa, o da flash attı.
Gel lan hayvan.
Püf, ben de bir şey yapacak sandım öyle atlayınca.
Oo, shit. Vay be, Salih'ime bak be.
<laughs> Bu mu? Ay.
Helal lan Salih. Vallahi yanlışlıkla mı yaptım bilerek mi bilmiyorum ama her ne yaptıysan çok güzeldi.
Bilerek yaptım ama. <laughs> Ne yapıyorsun be Bram? Öf, çok geridesin. Lan. Çok uzaktaydı ya. Onu nasıl kurtarayım ben?
Aa şarkı. Kalbi kırıp kırıp.
Zekice. <laughs> Gel gel nereye?
Abi tokatlıyor herif.
Uuu.
Kanka şuradan Hecarim vakası olabilir. Şuradan bir kere geçeyim diyecektim.
Hadi be.
Burak'a elleşme kardeşim.
İyi damage atıyor ya. 13 kilo almış.
Gel lan it.
<laughs>
Sen gelme.
Çok iyi. Da yakalar herhalde. <laughs>
At oğlum o.
Gerçi ultim falan var. Alırız aslında gelse var ya.
Tabi tabi alırız. Rahat alırız. Tabi arkasından adam gelir büyük ihtimalle.
Aynen.
Ciddiye al yazın. Akım savar bizim hortumcu ya.
O da ne geziyorsun ya? Öldü o.
Aha Caitlyn. Salih neredesin? O arkamda Bart var. Oo tamam. Salih sakın gelme. Salih sakın gelme. Salih sakın gelme. Hepsi orada. Hepsi orada.
Gireyim ya, bir şey olmaz. Ryze geldi.
Şuradalar, şuradalar, şuradalar.
Hadi be, nasıl tutmadı o?
Çok iyi. Ya yüzüyorum. Karada yüzüyorum. Çok güzel.
İki kill daha almam lazım benim ya.
Ne için?
Skor eşitlensin. Bu ne yapıyor ya? Çok iyi. <laughs> Ay. Dur be. Çok fena slow yedim.
Sen ne yapıyorsun çılgın eşek? Güzel sattınız arkadaşlar.
Bir de bekliyor ya. Lan ne yapıyor? <laughs> Helal be, aldı. Güzel, bitti oyun.
Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. İleriki bölümlerde yine devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.